dört yedi bin dokuz yüz kırk senesi Edremit Hekimzade Mahallesi'nde dünyaya geldim.
Evet.
Ondan sonra
Burzo.
e, mesleğe girdim.
Hı hı.
Şey, Tuzcuoğlu, Gürçeşme son durakta Tuzcuoğlu tesislerinde polis okulu vardı. Orada okudum. Ondan sonra muhtelif yerlerde, Diyarbakır'da, İstanbul'da en son Beyoğlu Ekipler Amirliği'ne bakıyordum. Amir
İstanbul'da.
Evet.
Geçgel de benim amirimdi. Onun emriyle.
Hı hı.
İznim de bitmemişti. Bitmediği halde göreve başladım. Ben vazifemi çok severek yaptım. Vatanım, milletim için kanımın son damlasına kadar helal olsun.
Helal olsun, helal olsun amca size de.
Aynı görevi, aynı şartlarda yine yaparım. Gözlerim görmüyor, gözlerim görse yine yaparım. Yine siz, sizler için, milletim için, ülkem için canım feda. on sekiz tane pankart asmışlar her tarafa.
Pankart.
Ha,
Pankartları zararsız hale getirirken dolu boş, doluları da boşları da indirdim.
evet.
Netice itibariyle en son on sekizincinin arkasında şehir ceranında maşa atmışlar. Onu göremedim. Koruma polisim vardı yanımda. Cemal Kurt, Allah selamet versin. Onun aceleciliğiyle bu hale geldik. Şişhane orası şeydi, e, itfaiye meydanıydı eskiden. İtfaiye kalktı. Başkaları iş yeri kurmuştu.
Orada saklanmış bir bomba mı?
Karşın, karşısında da havaalanı bekleme salonu vardı.
Saklanmış pankart. Mehmet pankartın arkasında onu soruyor.
Saklanmış bir bomba mıydı?
Saklanmış bir bomba mı vardı?
Evet, saklanmıştı.
Evet. Ha, pankartın.
Arkasında da arkasında reklam levhası var.
Pankart önünde ar- arada kalıyor, göremedik.
Evet.
O dikkatimizden çıktı.
Pusu kuruluyor.
Tabii tabii.
Bir de şehir ceyranına baş atmaları o zamanki iptidai bir şekilde olsa da zarar veriyordu tabii. Ben onları indirmesem karşısı da otobüs durağı.
Bir sürü
Tabii karşısı.
Bir sürü vatandaş var Kasımpaşa'ya inen yolunun üstünde. Netice itibariyle o, orada kaç kişi ölecek
bir katliam ölecek.
Tabii katliamdı.
belli değil.
Bir katliam olacaktı belki de.
Belki de.
Evet.
Olsun, bir kişiye zarar oldu, bir şey olmaz.
Helal olsun. Bana bu
Bir sürü can borcumuz var size.
Çok çok.
helal hoş olsun. Kanımın son damlasına kadar helal olsun.
Helal hoş olsun. Bizim de fedakarlığımız helal olsun vatana, millete. Gerçekten.
Vatanım millet.
Yine olsa yine yapardım diyorsun.
Yine, yine aynı şartlarda çalışırım. Aynı şartlarda.
Ama gözler
Göz görmüyor, ne yapayım? Sizi gençliğe e, bayrağı teslim ettik artık. Ba- bayrağımızın rengi şehitlerimizin kanıyla yıkanmıştır. Ve ülkemiz için bir sürü şehit vermişizdir. Şehitlerin kanlarıyla yıkanan vatanımızı ve bayrağımızı size teslim ediyorum. Gençlere bu bayrağı ve devletimiz için gerektiğinde her şekilde fedakarlıktan kaçınmayın.
vatanıma, canımı asla, asla.
Evet.
Fedakarlığı boşa yapmış olmazsınız.
Vatan namustur, vatan.
Ülkemiz için, bayrağımız için yapmak mecburiyetindeyiz. Atamız bize bunu emanet etti. Bizler de siz gençlere emanet ediyoruz.
Vatan namustur Mehmet.
Allah, vatan tabii ki, vatan namusumuz, bayrağımız da namusumuz. Fedakarlık sizlerden. Yapacağınıza eminim. Ama hiçbir şekilde geri dönmemeksizin. Ben yaptım. Helal olsun kanımın son damlasına kadar.
Allah razı olsun. Ağzına sağlık. Ne güzel özetledi zaten gençleri de. Yani çok güzel. Ağzına sağlık.
Anladınız mı çocuklar?
Anlamazlar mı? Anlamazlar mı?
Bir peçete ver.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Yani e,
Hiç de hayatımdan şikayetçi değil.
İyi.
Asla. Oldu mu Mehmet?
E, eşim, eşim de Allah razı olsun çok güzel bakıyor bana, fedakar.
şimdi ona da geleceğim.
elli üç senedir bana bakıyor. Sağ olsun.
Bakacağım tabii, bakacağım.
Bunun için. Gece, gece demedik, gece demedik çalıştık, gündüz demedik çalıştık.
Sen vatan için.
Mehmet Ağar'ın babası bir ara benim Amirimdi Zülkü Fahri Bey. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Cevdet Sunay'ın iki buçuk sene, Fahri Korutürk'ün bir buçuk sene, Alparslan Türkeş'in bir sene olmak kaydıyla yakın korumalılığı da yaptı.
Bak orada hocam resimleri var.
Çok güzel.
Resimleri var hocam bak orada.
Hep vardır birçoğu resmim, birçoğu da teşekkür
Ha? Evet.
Burada şeyleri var.
mektupları göndermişlerdir. Allah Allah ölenlere kanı kanı rahmet eylesin.
Şey koyayım da hocam belki çıkar.
Allah taksiratlarını affetsin.
Evet evet, Allah bütün şehitlerimizin, yani bütün
Şehitlerimize,
Bütün şehitlerimiz tabii ki.
şehitlerimize, gazilerimize yani uzun
gazilerimize ömürler versin.
Evet,
ömürler versin.
Yani hiç
evet, evet.
Evet gel.
kimse korkmasın. Hiç korkmasın.
Hiç korkmayın.
Vatana hizmet, millete hizmet, hakka hizmet.
Hakka hizmet, Allah'a hizmet tabii ki.
Yani bu
Tabii.
Evet.
kadar basittir bu. Bu kadar.
Evet.
Torunlarına da aşıladı her şeyi.
Şadiye teyze geç. Şadiye teyze sen
Süleyman Demirel Övünç Madalyası'yla
Canım.
ödüllendirdin.
ödüllendirdi. Balıkesir'de özel olarak davet ettiler. Bana bunu taktılar.
Ben otuz beş yaşındaydım hocam.
Ben kırk, kırk yaşındaydım. Kazayı geçirdiğimde kırk bir yaşındaydım.
kırk bir.
Ben otuz beştim.
Siz de İstanbul'da mıydınız?
İstanbul.
Ben tabii beraber. Üç tane çocuğumuz. Biri beş yaşındadı hocam.
Üç tane.
Biri on yaşında, biri on üç yaşındadı. Şimdi büyüdüler tabii. Çok şükürler olsun. Ee, korkmadık, yılmadık. Yani ah, vah, vuh, vuh demedik.
Evet.
Haberi alınca nasıl oldu? Ya.
Çok kötü oldum. Ben gittim zaten Mehmet.
Hemen getirdiler bana.
Bir dakika Mehmet.
Beni deniz hastanesine götürdüler. De, de, şeyde askeri hastaneye.
Ben
Haber nasıl geldi?
Çünkü Beyoğlu İstiklal Caddesi yoğunmuş.
Evet.
Trafik sıkışıklığı varmış.
Hı hı.
İlk yardıma götürmediler. Ar- e, benim yanımdaki koruma ilk yardıma gitmiş. O da boğazından bir parça almış. O ben demiş şefimi görmeden demiş onu aldırmam kalsın. Kaçmış hastanede. Geldi benim yanıma.
Evet.
işte tabii polis bir hafta gelmiyor, on gün gelmiyor çocuklarla.
Gece demiyorlar, gündüz demiyorlar. O zamanlar telefonda yok doğru düz.
Görev bu. Ben bilerek evlendim. Başkomiser kız kardeşiyim. Abim başkomiser. Bilerek evlendim. Severek evlendim.
Allah rahmet eylesin. O da rahmetli oldu İzzet.
Evet. Severek evlendim hocam.
İzzet Şanbalkan.
Bilerek evlendim. Bir dakika Mehmet. Ondan sonra şey yaptık. Ee, baktım iki üç gün evvel biraz rüya gördüm tabii. Kötü bir rüya gördüm. Ama e, tabii iyiye yoramıyorsun, kötüye yoramıyorsun. O gün baktım polisler geldi eve. Evimiz birden doldu. Ben başladım ağlamaya. Dedim ki
Ne oldu?
Ne oldu dedim. Dediler Mehmet hasta biraz, yok bir şey dediler. Yok dedim ya bir şey var. Var ama bu kalabalık ne? Polis dolu evin içi. Dediler yenge hastaneye gideceğiz. Hadi kalktık, giyindik, gittik. Mehmet'i tanımadım ben. Mehmet'i bilemedim. Girdik içeri. Simsiyah.
Elim de o zaman koptu. Gözlerim de kaydı.
Simsiyah Mehmet. İçeri girdim. Simsiyah olmuş bütün. Gözler kapalı sarılı. Kollar sarılı, bağlı böyle. Ama simsiyah. Üstü çıplak. Mehmet dedim çok şükür. Dediler ki yenge sakın bir şey söyleme çünkü istemiyoruz öyle. Tamam tamam ben dirayetliyimdir dedim. Girdim içeri dedim Mehmet ben de sana bir şey olmuş zannettim. Dedim çok şükür yokmuş sende dedim. Yok yok Şado dedi. Şado der bana yok yok dedi sen merak etme ben iyileşeceğim aslan gibi gene görevime gideceğim dedi. Tabii tabii Mehmet dedim. Ondan sonra tabii işte altı ay tedavi oldu. altı ay tedavi oldu. Olmadı yani.
Hep hastanede miydi?
Hastanede.
Hı.
Bir yandan da çocuklara bakıyoruz tabii bir yandan.
Bereket versin yattığım hastaneye götürüp getiriyorlardı. Sonra Çapa Tıp Fakültesine havale ettiler.
Hı.
Orada da sualtı filmler falan netice alamadık.
İşte bu haber kötü bir haberdi tabii ama isyan etmedik.
Sonra Londra'ya gönderdim.
Dedik ne yapalım, nasıl yapalım?
Londra'ya devlet mi gönderiyor?
Tabii tabii devlet gönderdi, devlet gönderdi. Ondan devlet Allah razı olsun, devletten, milletten biz e, hiçbir şekilde şikayet etmedik. Allah razı olsun devletim sahip çıktı, bize ilgilendi, her zaman hala ilgileniyor. Ben de aslında devlete söyleyecek kelimem yok. İşte bunlar çocuklar sizlere, ileride siz de ev hanımı olacaksınız. Eşinize herhangi bir kaza gelecek. Siz de bana destek olacaksınız.
Allah göstermesin.
Gelmesin inşallah. Geldiği zaman korkmayın, kaçmayın. Hiçbir şekilde korkmayın. Ve ben kocamla onur duyuyorum. Düşünün elli üç senelik kocam. Yani ben mücadele ettim, çok mutluyum. Ne mutlu bana gazi eşiyim. Bu herkese nasip olmuyor. Ya ne mutlu bana. E onu onur duyuyorum kendimle.
Yaş oldu yetmiş sekiz.
Yani çok şükürler ama lütfen çocuklar vatan, vatanımızı sevin, toprağımızı sevin, atamızı sevin, bayrağımızı sevin, sahip çıkın.
Halen bana bakıyor çocuğu gibi.
Korkmayın hiçbir şeyden. Yani ben kocamın başına bir kaza geldi diye ben kendimi bırakmadım. Tamam Mehmet dedim, mücadele edeceğiz, çocuklarımızı büyüteceğiz. Bu başka bir hastalık da olabilirdi. Mücadele ettik. Çok şükürler olsun sana, bir şükürler olsun Rabbime. Bugünümüzde yeter. Yani bize bu çok güzel bir şey, çok onur verici, gurur verici. Biz bu gazilik madalyası, gazilik kartı bize çok büyük onur veriyor. Çok gurur veriyor. Yani tamam mücadelesi zor ama çok da güzel yanı, yanı var. Çok da güzel. Ne olur bunlar size evlatlar. Hep torunlarıma da söylüyorum, sizlere de söyleyeyim. Örnek olsun. Bayrağımızı, atamızı Toprağınızı kimseye bırakmayın. Yani topraksız bir millet neye benzer? Vatansız bir millet neye benzer? Hiçbir şeye benzemez. Benim vatanım olmasa ben ne yaparım? Onun için kocama teşekkür ediyorum. Teşekkür borçluyum kocama. Onun gibi gazilere, şehitlerimden nurlar içinde yatsın. Zor günler geçirmeden olmuyor. Olmuyor zor günler ama çok şükürler olsun. Evlatlarımı da okuttum. Onlar da bize sahip çıkıyorlar, destek oluyorlar. Onlar da vatansever, milliyetçi, bayrağını seven, atasını seven, vatanını seven. Yani biz de, siz de böyle olacaksınız. Buna eminim. Hiç şüphem yok, hiç şüphem yok. Türk kanı var çünkü bizde. Milliyetçiyiz biz çocuklar. Ben sizin kadarken bilmiyorum böyle şeyler geleceğini. Bilemiyorsun. Ne yapalım? Hayat insanın başına öyle gelir değil mi Mehmet?
Muhakkak.
Ha?
Allah vermesin. Her, her, her şeye e, hayat, affedersiniz, gebe derler bizim tabirce. Onun için hiç üzülmeyin. İnşallah kazasız belasız bir ömür sürersiniz.
İnşallah, inşallah yavrularımızla beraber hep birlikte. Yapacak hiçbir şey yok.